Selam. Bugün sizlere nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Ben nasıl yaptım, siz nasıl başarabilirsiniz, borsa serüveninizde nasıl ilerleyeceğinizi ve kesinlikle bu kurallardan hiçbir şekilde çıkmadan ilerlemediğiniz takdirde asla başarılı olamayacağınızdan bahsedeceğim. Belki bana kızacaksınız, belki seveceksiniz ama şunu unutmayın, benimle pazarlığa giremezsiniz. Çünkü bunlar borsanın kuralları, benim değil, oyunun patronu onlar, ben değilim. Yoksa size dükkan feda. Fakat maalesef bu bu şekilde değil. Hemen geçelim videomuza. Şimdi Netflix tadında birlikte sohbet edeceğiz ve size borsanın gerçeklerini ve borsadan nasıl bu kadar çok para kazanılabilir veya bu kadar kişi neden para kaybediyor, bunlardan bahsedeceğim. Bunları yavaş yavaş eledikten sonra ve kendinize bu sistemi oturtturduktan sonra kesinlikle trade'leriniz çok daha iyi geçecek. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci kural, haddini bil. Bu ne demek? Normal yaşantınız farklı, Forex yaşantınız farklı olması lazım. Burada demek istediğimi aslında anlıyor olmanız lazım. En önemli kurallardan biri, patron siz değilsiniz. Patron onlar, Forex'i yönetenler. Şimdi hemen bir örnek vereceğim. Beni artık birçok kişi tanıyor ve grubumu da biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu grupta ücretsiz sinyaller veriyorum ve Snipe Entry'de ne kadar iyi olduğumu Sağır Sultan bile duymuş durumda. Snipe Entry dediğimiz şey işleme nokta atışıyla girerim. Genelde bu şekilde olur. Sanki ben düşen bir pariteyi yukarıya kaldırıyormuş gibi görünürüm. Aşırı yükselmiş bir pariteyi ise düşürüyormuş gibi görünürüm. Sanki ben yönetiyormuşum gibi bir izlenim verir. Tabii ki de değil. Sadece ben o anda elitlerin, balina dediğiniz kişilerin sizin ne tarafa borsa yönlendireceğini biliyorum, tahmin edebiliyorum. Bu sebepten dolayı da gruplarımda verdiğim ücretsiz sinyaller pek şaşmaz. Artı %90, %85 win rate'i vardır. Artı 1000 kişinin üzerinde veririm. Canlı sinyal veririm. Herkese açıktır. Saniyesi saniyesine görülür. Diğer gruplarla asla kıyaslanamaz. Onu bir belirteyim. Şimdi burada bir parantezi kapatayım. Madem ben bu kadar iyiyim ve bunu herkesin üzerinde neredeyse 2000 kişinin önünde gösteriyorum. Canlı canlı. Peki ben bu kadar iyiysem neden all in işlemlere girmiyorum? All in dediğimiz şey topyekün bütün sermayenizi ne varsa yardır gitsin yapmıyorum. Sebebi başta dediğimiz madde. Patron ben değilim. Patron onlar, patron elitler, patron balinalar. İşte bu ilk birinci kavramı kavradığınız takdirde yavaş yavaş çözülecektir. Şimdi eğer Forex'i yöneten birileri, yani oranın efendileri var ise yavaş yavaş bu mantıksız destek direnç işlemlerini azaltmaya başlayacaksın. Şundan eminim, destek dirençle 5 senenizi verdiniz, hiçbir yere varamadınız. Ama uzun süre destek direnç işlemleriyle bir yerlere varabileceğinizi düşündünüz. 3-5 sene uğraştıktan sonra bunun mümkün olamayacağını siz de fark etmişsinizdir. Yeni başlayanlar için daha önlerinde bunu anlamaları için çok fazla süre var. Büyük ihtimalle çok para kaybedecekler. En sonunda bunun bu şekilde olmayacağını onlar da deneyimleyip görecektir. Peki eğer bu tarz standart şekilde trade etmek, işlem açmak çalışmıyorsa neden internet bu kadar bunlarla dolu? Düşünmeye değer bir konu. Yavaş yavaş benim ne demek istediğimi anladığını düşünüyorum. Madem bu tarz standart, order block, destek direnç vesaire, şuradan çizgi çektim, şuradan şunu yaptım, şuradan kestim, tepe yaptı, yutan mum çubuğu geldi vesaire vesaire. Madem bu şekilde trade etmek işe yarıyor, neden bu kadar kişi para kaybediyor? Bu kadar dediğimiz kişi de %98 ile 95 arası. Burada size bunu anlatma sebebim, bu kadar kişi eğer burada kaybediyorsa demek ki yapman gereken bu şekilde işlem açmaman. Yani ikinci kuralımız, ben kısa ve öz destek direnççi trade yaklaşımından vazgeç. Üçüncü maddemiz, borsanın ne olduğunu asla unutma. Bilmiyorsan ve bunu sana daha önce kimse söylemediyse şimdi ben sana söylüyorum. Borsa kesinlikle sizin paranızı almak isteyen bir yerdir ve yönetilir. Borsa asla bir hayır kurumu değildir. Burada demek istediğim şey, borsa senin paranı ister. Şöyle birazcık daha açık konuşayım. Borsa senin paranı almak için elinden geleni yapar. Sonuna kadar savaşır ve eğer sen buradan para kazanmak istiyorsan sen de sonuna kadar savaşmalısın. Hatta bir borsacı ölene kadar savaşır eğer trade ediyorsa. Borsada geçirdiği her saniye savaştır. Ve unutmamanız gereken şey, savaşlar sadece çok iyi stratejilerle kazanılabilir. Aksi takdirde kaybedeceksiniz. Bunun da sebebi çok açık. Borsanın hareketleri rodeo yapan birine benzer. Boğa rodeocuyu üstünden atmak için inanılmaz hamleler yapar. Gözünüzün önüne getirin. İşte o hamleler borsada o grafiktir. Boğa zıplayarak üstündeki adamı fırlatmaya çalışır, üzerinden atmaya çalışır. Aynen borsada sizi sürekli üstünden atmaya çalışır. Yaptığı hamlelerde boğaya benzer. Çıkar, iner. Bu şekilde de milyonlarca kişiyi stop loss'a mecbur bırakır veya onların paralarını sömürür. Peki bu kadar kötü haberin içerisinde hiç mi bir ümit yok? Ümit var arkadaşlar. Ben bulunduğum konuma savaşarak bu şekilde geldim. Sıfırdan geldim. Ben yapabildiysem herkes yapabilir.
Fakat videonun başında dediğim gibi oyunun kurallarını onlar koyar. Oyunun patronu onlardır. Eğer sen bu kuralların dışına çıkmadan işlem açabilir, trading psikolojisine dayanabilirsen, hesap yönetimini düzgün yapabiliyorsan ve girdiğin işlemler akıllıca olan işlemlerse evet, borsadan, özellikle de Forex borsasında hiçbir işte kazanamayacağınız kadar yüksek paralar kazanırsınız ve hayatınız boyunca normal bir işte çalışarak alamayacağınız şeyleri borsa size misli misli verir. Gruplarımda bunlardan hayli hayli bahsediyorum. Telegram grubum videonun altında var. Grup tamamen ücretsizdir ve herhangi bir şey satılmaz. Şimdi konuya geri dönelim. Şimdi herkesin problemi aynı değil. Borsada nasıl kazanılır diyorlar ya, anlatıyorum. Ama aslında bu kişiye özel yapılmalı. Neden? Şimdi 5 senesini bitirmiş bir trader hala kaybediyorsa onun yaptığı yanlışlar kesinlikle farklıdır. Yeni başlayan 3 aylık 5 aylık bir trader'ın veya borsayla uğraşan birinin yaptığı hatalar kesinlikle farklıdır. Eğer bir kişi borsadan para kazanamıyor ise neden para kazanamadığının tespit edilmesi gerekir. Ama genel olarak size benim gördüğüm yüzlerce kişiyle konuştum, görüştüm ve hayatım boyunca gözlemlediğim kişilerde hatalar genelde şu şekildedir. Şimdi bana kızmayın, ben ne dedim? Açık sözlü bir şekilde size bu işin nasıl yapılacağını göstereceğim ve neden şimdiye kadar başaramadığınızı sizlere anlatmaya çalışacağım ve dost acı söyler, bana kızmayın. Eğer 2 ile 4 senelik bir traderlık geçmişiniz varsa, borsa geçmişiniz ve hala para kazanamıyorsanız kesinlikle bunlardan birisi sebebiyledir şu anda söyleyeceğim. Şimdi bir, ya işlemlerinde stop loss koymuyorsundur ki eğer gerçekten de stop loss yani zarar durdurmadan buradan para kazanabileceğinizi uzun vadede düşünüyor iseniz üzgünüm ama bu iş sana göre değil. Dediğim gibi dost acı söyler. Bir an önce bu işi bırak. 2. Açgözlülük. Evet, açgözlü olabilirsin. Şöyle diyeceğim. Doğadaki en açgözlü canlı insandır. Diyelim ki günlük sermayeni %5 büyütüyorsun. İnsanoğlu doyumsuzdur ve o işlemi açık bırakmaya devam eder. Mesela bir trader'ın günde sermayesinin yatırdığı sermayenin %5 kar ettiğini düşünün. Peki sizce bu kişi işlemi kapatır mı? Karı alıp çıkar mı? Bunu bir düşünün. Siz olsanız ne yapardınız? Veya şu an sohbet ediyoruz karşılıklı. Siz ne yapıyorsunuz? %5 kar getirdi. Siz o işlemi kapatıyor musunuz? Yoksa açık bırakmaya devam mı ediyorsunuz? Bunu bana yorumlarda da yazabilirsiniz. İşte burada şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlamaya başladım. Öz eleştiri yap ve doğruyu kendine itiraf et. %5'i alıyor musun, almıyor musun?
Yani şunu demek istiyorum. İşlem başına %5'lik bir kar, sermayemizin %5'lik bir karı yüksek bir orandır. Ama biz insanlar genelde taşıyamayacağımız yükün altına gireriz. Bir restoran sahibi restoranı açana kadar milyonlar harcar. Düzgün bir restorantı olan büyük bir restorandan bahsediyorum. Yani ben bu işin eksperti değilim ama eminim birkaç milyona mal oluyordur diye düşünüyorum. Dükkanıydı, vesairesiydi, zartıydı, her şeyi var değil mi? Şimdi bu restoran sahibi o koyduğu parayı, o yatırdığı sermayeyi ona birisi dese ki veya şöyle bir düşünün, %5 ilk günden kazandı. Koyduğu sermayenin komple yatırdığının %5'ini bir günde aldı. Adam zil takıp çıkar oynar. Eğer günde %5'ini alıyorsa bu adam 365 günde nereye gelebilir? Veya çalıştığı günleri varsayalım, 200 günde ne kadar çalışıyorsa işte, şu an hesabını <laughs> yapmaya gerek yok, nereye ulaşabilir? Burada size anlatmaya çalıştığım şey sermayenizin yüzdesel yönü ile kazançlarınızın iyi olup olmadığını kendiniz karar verin. O işlemden çıkın veyahut şu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki %5'lik bir kâra geçti işlem. Stop loss'unuzu, zarar durdurunuzu işlemin %2,5 karına gelecek şekilde ayarlarsınız. İşlem geriye döner ise size %5 yerine %2,5 kar verir. Gene de karlı çıkmış olursunuz. Eğer riske atmak istiyorsanız. Ama borsa sizden 5 kuruş para alamaz. Ve size güzel bir müjde. Eğer siz işlem açıyorsanız ve borsa sizden para alamıyor ise kesinlikle para verecek demektir. Ve şunu da kesinlikle söyleyebilirim. Eğer borsaya para vermek yerine almayı öğrendiğiniz zaman hayatınız kesinlikle değişmeye başlar. Çünkü borsanın eli gerçekten bazı kişilere bayağı bir açıktır ve size vereceklerini tahmin bile edemezsiniz. Siz ilk başta şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben fazla bir şey istemiyorum. Kiramı ödeyeyim, şunu yapayım, bir ev alayım, bir araba alayım vesaire vesaire. Bir kişi borsada nasıl para çıkaracağını öğrendiyse asla bırakmaz. Sadece ara verir, tatil yapar, gezer, şunu alır, bunu alır. Kısacası para ezer. Ama dönüp dolaşacağı yer yine borsadır. Yani neymiş? Vazgeçmeden borsayı gerçekten nasıl sömürebilirsiniz? Burada nasıl paraları çekebilirsiniz? Bunun sistemini öğrendiğiniz zaman borsayı sevmeye başlar, çektiğiniz sıkıntıları unutursunuz ve istediğiniz gibi bir hayata başlarsınız.
Sadece ilk kural patron onlar. Onların hareketlerini bir şekilde çözmen gerekmekte ve elimden geldiği kadar bunları size öğretmeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım ve gruplarıma gelmek istiyorsanız şu anda da kenarlarda bir yerlerde çıkartacağım. Sadece YouTube'un altındaki linklerden benim gruplarıma katılmak istiyorsanız katılın. Çünkü çok fazla taklit ediliyorum. Fake gruplar oluyor. Gruplarım tamamen ücretsizdir. Sadece tek tek onaylamam gerekiyor. Onaylamadığım kişi içeriye almıyorum. Biraz bekletebilirim. Orada da bana kızmayın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşürüz.